Merhabalar. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmada çok önemli sözler söyledi ve Hakan Fidan'ın konuşmasına baktığımızda eğer gerçekten dediklerini yapmışsa kelimenin tam anlamıyla İsrail'in ümüğüne çekmiş. Hakan Fidan dedi ki İsrail'e yaptırımlar konusunda Türkiye'den daha ileri adım atan dünyada başka bir ülke yok. İsrail'le ticareti tamamen kestik. İsrail gemilerine limanlarımızı kapattık. Türk gemilerinin İsrail limanlarına gitmesini yasakladık. Altını çizerek söylüyorum, İsrail'e gidecek olan gemilerin bile bizim limanlara uğramasını yasakladık. Yani üçüncü ülkeden geliyor, işte Atina, Matina falan dolaşıyor. Eğer varacağı yerlerden bir tane İsrail limanı varsa o gemiyi bile kendi limanlarımıza sokmuyoruz dedi. Bu ne demek biliyor musunuz? İsrail'i deniz ticaretinde boğmak demek.